Şimdi sıra geldi abiyenin dikim aşamalarına. İstediğiniz kolu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Balon kolu, prenses kolu ya da ben bugün pensli kalıp çalışacağım. Pensli kalıbın takma kolunu kullanabilirsiniz. Kumaşımı ikiye katladıktan sonra balon kolumu düz boy ipliğine uygun yerleştireceğim. Burada düz boy ipliği var. Bu kalıp görseli size gelmeyecek. Ee, anlattığım gibi olan gelecek arkadaşlar. Tam otuz bir santimden düz boy ipliğine uygun kol kalıbımı yerleştiriyorum. Düz boy ipliği çok önemli arkadaşlar. Zaten hepiniz biliyorsunuz. Kolda düz boy ipliğine uygun yerleştirmezsek kolda dönme yapıyor. Balon kolumuzu yerleştirdik. Dikkat ettiyseniz kalıbımızda bu yok. Kafanız karışmasın diye sadece büzgü başlangıç yeri var. Çıtlarımızı atacağız birazdan. Balon kolu yerleştirdikten sonra diğer parçalarını da yerleştirebiliriz. Burası kumaş katıydı. Kumaş katında hemen pervazımızı koyalım. Siz dilerseniz kumaşın tersinden yerleştirebilirsiniz. Ben de böyle bir alışkanlık oldu. Aslında kumaşın tersinden yerleştirmek daha mantıklı oluyor. Bu da arka pervazı telalanacak. Bu her ikisi. Dilerseniz hakim yaka kalıbını kullanabilirsiniz. Dediğim gibi kombin bir kalıp. Ee, hangi parçayı hangisiyle kombin etmek isterseniz. Bir de ne kadar kumaş kullanacağım sorusu çok fazla geliyor. Arkadaşlar bu tamamen kolun, kolun modeline, eteğin modeline, eteğin boyuna. Yani bunlar o kadar e, kumaşın enine çok değiştiriyor bunlar santimleri. E, buna göre hesaplayıp almanız lazım aslında. Kumaşın eni ve mod dikeceğiniz model çok çok önemli. Ancak ortalama bir ölçü söyleyebilir size herkes. Bunu sizin hesaplamanız gerekiyor. Balon kolu mesela bakıyorsunuz çok geniş. Neredeyse yani kaç santim manşetin, manşetini saymayalım, kenarından çıksa desek bakın altmış beş santim gidiyor. Normal kol olsa bunun kenarına aslında bunu yerleştirebiliriz. Onun için model çok önemli. Dikeceğiniz model. Kumaş katıydı ön. Önünü yerleştirdim. İç pervazlarını yerleştirdim. Balon kolunu yerleştirdim. Aslında manşeti şuraya koyabilirmişim. Buradan çıkarmış. Hemen şurada bir değişiklik yapıyorum. Diğer kalıpları aşağıya yerleştirdikten sonra manşetini de buraya yerleştirdim. Etek ve arkası kaldı. Şimdi arka bedeni yerleştireceğim. Burada düz boy ipliği var. Eteği için kumaşı açmam gerekiyor. Etek tek parça.
Tek parça oluşu gerçekten çok iyi bir şey. Kenarlarda dikişi olmayacak. Dilerseniz arka bedenden prova yapabileceksiniz. Abiye kalıpları prova gerektiren bir kalıptır. <laughs> Gelinlik diker, diktirirken, abiye diktirirken bile sizi mutlaka provaya çağırırlar. Çünkü herkesin bedeni farklıdır. Kişiye özel çalışılmadığı sürece kalıplar prova gerektirebilir arkadaşlar. Şimdi arka bedeni de yerleştirdikten sonra dikiş payı vererek bedeni kesiyoruz. Koni etek kalıbını kullanıyorum. Tam eteğin istediğim boyu kadar, bakın şu kısmın eteğinin boyu kadar olması lazım katlayacağınız kısım. Burada iki metre kumaş var. Toplamda bu modele üç metre kumaş gitmedi kırk beden için. Kalıbı ben çıkardım tekrardan kağıda. Kumaş katına yerleştirdim. Şuradaki çıt arkadaşlar tam kenara denk gelecek. Yani belimizin kenarına tam ön yan oluyor. Etek boyumuz burada çok önemli. Kumaşın ne kadar gideceğini belirliyor. Eteğimizi yerleştirdik. Dikiş payı vererek eteğimizi de kesiyoruz. Eteğimizin boyu çok önemli. Dilerseniz boyunu dört beş santim uzun kesebilirsiniz. Sonrasında sıkıntı yaşamamanız için. Bakın şu çıtlar da çok önemli. Bu çıtları atacağız ki yana gelsin. Şimdi kenarını keselim. Dikiş payı vererek. Fermuar çizgisi var. Fermuar çizgisine kadar dikilecek. Sonrasında fermuar takılacak. Şu fermuar çıtımızı da atalım. Dilerseniz daha aşağıya kadar da yapabilirsiniz. Daha rahat geçmesi için. Bu size kalmış bir şey. Şimdi etek ucunu da kesiyorum. Ben boyunu bir tık daha uzun keseceğim. Her ihtimale karşı kumaşım var çünkü. Bu model için e, kumaşın tam iki metre seksen santimde, iki metre seksen santim kumaş harcadım. Etek ucumuzu da kestik. Dilerseniz kalıbın içerisinde kemer de var. Sadece etek yapmak isterseniz bu kenardan kemerini de çıkartırsınız. Etek de yapabilirsiniz. Şimdi sıra geldi dikim aşamasına. Abiyemizi dikmeye başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce penslerimizi iğneliyoruz. Dilerseniz tel yapabilirsiniz ama ben tel yapmasını hiç sevmiyorum ve diktikten sonra onu sökmesi çok zor oluyor. Sadece burada dikkat etmeniz gereken yer şu penslerin tam bittiği yer. Aynı şekilde karşılıklı denk gelmesi çok önemli. Bazen bir tık daha yukarıda oluyor, burası daha aşağıda oluyor. Güzel bir görüntü olmuyor. Sadece karşılıklı denk gelmesi yeterli.
Bakın aldığım iş-, işaretlediğim yerden denk gelecek şekilde iğneliyorum. Bir daha tel almama gerek kalmıyor. Onu sökmeme <laughs> hiç gerek kalmıyor. Göğüs pensimi iğneledim. Şimdi sıra geldi bel pensine. Bunu da yukarıya doğru karşılıklı denk gelecek şekilde iğneledikten sonra tepe noktasına kadar, dilerseniz şöyle dikey bir iğne takabilirsiniz. Oraya kadar dikeceğinizi gösteren bir iğne olur. Ya da dilerseniz sabunla da çizebilirsiniz. Bakın ön penslerimiz hazır. Aynı şekilde arkayı da iğneledim. Karşılıklı denk gelecek şekilde iğneliyorum. Pensleri bu şekilde kapatıyorum. Şimdi penslerimizi dikiyoruz arkadaşlar. Pensleri diktim arkadaşlar. Ütülerini bu şekilde ütüledim. Pervazların dikim aşaması bitti. Şimdi omuzlarından birleştireceğiz. Dilerseniz ilk önce overlock geçebilirsiniz. Ben bunu astarlı yapmayacağım. Ama diktikten sonra overlock'unu geçeceğim. Omuzlardan iğneliyorum ve bedenim hazır oluyor. Sonrasında kolu takacağım. İğneledim. Dikim aşamasından sonra overlock'unu geçeceğim. Pervazı için de ön pervaz ve arka pervazlarını telaladım. Bunların da omuzlarını dikiyorum. Karşılıklı denk gelecek şekilde iğneliyorum. İğneleyip diktikten sonra da komple çevresinin overlock'unu geçeceğim. Omuzlardan da birleştirdim arkadaşlar. Pervazını da hazırladım. Overlock'unu da geçtim. Şimdi sıra geldi koluna. Kolu içinde büzgü çıtları vardı. Bir de şu kol ucu tamamen büzülecekti. Kol ucuna makinede beş numarada büzgü teli aldım. Tekrardan tel almanıza gerek yok. Bakın bu şekilde büzebilirsiniz. Sadece makinenizin ayarını beşe getirmeniz yeterli. Aynı şekilde şuradan çıt atmıştım. Büzgü için çıt yerleri vardı. Bedene uyacak şekilde büzüyorum. Çıtlar çok önemli. Tam ortaya çıt atmıştık. Bir de büzgü yerlerine çıt atmıştım. Aynı şekilde kol ucunu da manşete göre büzeceğiz ve manşete yerleştireceğiz. Diğer kolu da aynı işlemi yapalım. Şimdi kolları bedene takacağız. Tam omuz dikişinden başlayalım. Burada da omuz çizgisi vardı. Karşılıklı denk gelecek şekilde kolu bedene iğneliyorum.
Sonra bakın burada attığım çıt var. Çıtlar denk gelecek. Ön beden ve kolda karşılıklı iğneliyorum. Başından da şöyle bir iğnemizi takalım. Şimdi arkaya geçelim. Arkadan da şu büzgünün başlangıcına kadar iğneleyelim. Geri kalanını kola büzeceğiz ve iğneleyeceğiz. Dilerseniz siz telle yapabilirsiniz. Ben iğneyle yapmayı tercih ediyorum. Şimdi şu kısmı buraya büzerek yedireceğiz. Büzgülerin eşit olmasına dikkat edelim. Sonrasında bir yerde fazla, bir yerde az olmasın. Kötü bir görüntü elde etmiş oluruz. Şimdi ben şuraya bir iğne takacağım. Büzdüğüm yerin şöyle sabitlenmesini sağlayacağım. Buraya yedireceğim. Bir tarafını büzdüm. Dikerken de düzeltebilirsiniz. Şimdi diğer tarafını da aynı şekilde büzüyorum. Balon kolun büzgü olacak kısmını kola yerleştirdim. Bu kol gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Sizin de bu kolu denemenizi tavsiye ederim bu üç kolun içerisinde. Şimdi iğneledim zaten. İğnelediğim yerlerden kolu dikiyorum. Her iki kolu da düzgünce yerleştirdikten sonra diktim, overlock'unu geçtim arkadaşlar. Şimdi dilerseniz ilk önce şu yanlardan iğneleyip kol ve beden yanlarını kendinize mi yapıyorsunuz veya dışarıya yapıyorsanız provasını yapmanızı tavsiye ederim. Eğer burada bir bolluk oluştu, buradan alırsınız, etek kısmından arkadan atarsınız. Etek tek parça biliyorsunuz. Şurası bel kısmı. Etek buradan aldığınız zaman biraz geniş kalacaktır. Bu fazlalığı arkadan atabilirsiniz. Ya da dilerseniz arkadan da prova yapabilirsiniz. İlk önce ben prova yapmayacağım. kırk bedeni bana tam oldu çünkü <laughs> bir sürü deneme yaptım biliyorsunuz. Ee, beden ve kol, kol yanlarından iğneliyorum. Sonrasında dikiyorum ve overlock'unu geçiyorum. Dilerseniz ilk önce siz overlock'unu geçebilirsiniz. Dikişi açmak isterseniz. Kol ve beden yanlarını diktim. Güzelce ütüledim. Şimdi sıra geldi manşetine. Manşet kalıbımızı kesmiştik. Dikiş payı verdiğimiz kadar diktim. Sonrasında ütüledim ve ikiye katladım arkadaşlar. Şimdi kolumu tam manşet kadar büzeceğim. Bu kolumun ortasında bir çıt yeri vardı. Onu almıştım. Dilerseniz manşetin tam ortasına o çıttan şuradan makasla atalım ki yerleştirmesi daha kolay olsun, daha düzgün olsun. Bu çıtımızı attım.
Şimdi kolumuzu da çevirelim. Kolumuzu da çevirdik. Kolumuzu biraz büzelim çünkü çok bol şu an. Kolu ters çevirdim arkadaşlar, büzdüm. Tam kolun dikişine denk gelecek şekilde dikişi üst üste koyuyorum ve iğneliyorum. Sonrasında attığımız çıtları da karşılıklı denk gelecek şekilde onları da iğneleyeceğim. Çıtımız, çıtımız burada, evet. Diğer çıtımız da burada. Bu çıtları da karşılıklı getirdim. Geri kalanı büzmede büzüp kola düzgünce yerleştireceğiz. Eşit şekilde büzdüğümüze emin olalım. Bazı yerlerde daha sık, bazı yerlerde daha normal durabiliyor. Şimdi şu kısmı da biraz daha büzeceğim. Manşeti kola eşit bir şekilde büzerek yerleştirdim. Eşit bir şekilde olmasına dikkat edelim. Dikerken de şunları mutlaka dışarıya doğru çıkartalım. İçte kalmasın. Sonra oradan iplikler çıkar veya e, patlak gibi görüntü verebilir. Arkadaşlar dilerseniz bunu gömlek manşeti gibi de dikebilirsiniz. E, dışa doğru çevirip sonrasında üstünden dikiş geçebilirsiniz. Ama ben dikiş geçmiş, geçmek istemediğim için bu şekilde yaptım. Bunu manşeti kola diktikten sonra overlock'unu geçeceğim. Zaten içte kalacağı için gözükmeyecek. Aynı işlemi diğer kola yaptıktan sonra manşet dikimini de bitiriyoruz. Manşetlerini de diktim. Bitirdim arkadaşlar. Overlock'unu da geçtim. Şimdi sıra geldi etek kısmına. Biliyorsunuz çıtlarımızı atmıştık. Eğer bedenden daraltma yaparsanız bu çıtlar biraz daha geriye gidebilir. Onda problem yok. Arkadan onu atabilirsiniz. Ben daraltma yapmadığım için bakın birebir çıtlarım oldu. Beli komple iğneliyorum. Eteğin belini bedene iğneledim. Şimdi dikiyorum. Eteği bedeni diktikten sonra arka ortaların overlocklarını geçtim. Normalde fermuar çıt yeri var ama fermuarınız daha uzun olabilir, biraz daha kısa olabilir. Onun için fermuar üzerinden aslında yeri belirlemek daha doğru olur. Başlangıçtan aşağıya kadar fermuarın yerini belirledim. Bir iki üç santim kadar yukarıdan işaretimi aldım. Şimdi arkalar karşılıklı denk gelecek şekilde İğneleyeceğim. Fermuar başlangıç yerimiz aşağıdan burası, karşılıklı dikine iğneliyorum. Buradan aşağıya iğneledikten sonra arka orta eteği dikeceğiz. Sonrasında fermuarımızı takacağız. Fermuardan aşağıya işaretledik. Arka eteğimizi şimdi dikiyoruz. Arka ortayı diktim. Şimdi fermuarını yerleştireceğim. Fermuarını açıyorum. Şurada bir santim pervazı takacak şekilde ilk önce tek tarafını iğneliyorum. Bakın fermuarın şu dışa doğru açılan kısmı yerleştirilecek. Aşağıya doğru iğneliyorum. Dikişten bir santim kadar aşağıda kalması lazım fermuarın ki sonrasında oradan açıklık yapmasın. İlk önce tek tarafını yukarıdan başlayıp aşağıya kadar gizli fermuar ayağıyla dikiyorum. Gizli fermuarın bir tarafını diktim. Bir tarafını dikmeden önce fermuarı kapattım. Sonra çevirdim. Şu an tam şu dikişin hizasından çıt attım. Çünkü buranın da karşılıklı denk gelmesini istiyorum. Şimdi fermuarımı açıyorum. Arkadaşlar fermuarların şöyle katlanmasına dikkat edelim. Yoksa bazen katlanıyor. Bu sefer fermuar böyle iki kere dönmüş oluyor. Kapanmıyor. Şimdi bakın tam dikişin üstüne getirdim o çıtı. Oradan iğnelemeye başlıyorum. İlk önce aşağıya kadar iğneleyelim. Şurasına da dikkat edelim. Potluk oluşmasın, tam karşılıklı denk gelsin. Karşılıklı denk gelmezse, biri üstte kalırsa oradan çekme yapıyor gizli fermuarlarda. Hoş bir görüntü olmuyor. Sonra yukarıya kadar tekrardan iğneliyorum. Her tarafı da iğneledik. Fermuarı kontrol ettik. Sonrasında yine dikişten biraz daha aşağıya geçecek kadar diğer tarafı da gizli fermuar ayağıyla dikiyoruz. Fermuarın diğer tarafını da diktim arkadaşlar. Fermuarımı çekiyorum. Bakın karşılıklı denk geldi. Şimdi pervazını takacağız. Önceden pervazını hazırlamıştık. Fermuarı yine açalım. Önceden hazırladığımız pervazı yüz yüze gelecek şekilde ilk önce omuzları birleştirelim. Dikiş yerlerine karşılıklı denk gelecek şekilde omuzlardan iğneliyorum. Sonrasında fermuarı açıyorum. Fermuarın içinden dikeceğiz ki temiz bir dikiş olsun. Fermuar kapama yerleri karşılıklı denk gelecek mi onları da kontrol edelim arkadaşlar. Tam şu fermuarın bitiminden itibaren üstünden dikiş geçeceğiz. Aynı şekilde karşıyı da yapalım.
Hatta tam karşılıklı denk getirelim. Pervazları da denk gelsin. İç kısmı da olsa temiz bir görüntü olsun. Yine fermuarı açtım. Pervazların arka ortasına fermuarı açarak yerleştiriyorum. Şimdi öne çeviriyorum. Bir de pervaz ile beraber komple iğneliyorum. Arka ortadan başlıyorum. Çevresini dönerek pervazın yine arka ortadan dikiyorum arkadaşlar. İç pervazını diktim arkadaşlar. Sonrasında şu fermuarın tepesini birazcık küçültmem lazım ki fermuar rahat dönebilsin. Aynı şekilde diğer fermuarın şu ucunu da alıyorum ki pervaz rahat dönebilsin. Dilerseniz şuraları da birazcık kısaltabilirsiniz. Ben de kısaltayım hemen. Pervazı birazcık dikişini küçülttükten sonra rahat dönebilmesi için şimdi çeviriyoruz. Çevirdim. Bakın nasıl tertemiz bir görüntü oldu. Şimdi arkadaşlar şu yakanın öne doğru dönmemesi için burayı güzelce bir ütüleyelim. Sonrasında iç taraftan pervazın içinden şu makinenin yetiştiği yere kadar bir çıma dikişi geçelim. Yaka pervazını çevirdim. Sonrasında çıma dikişini geçtim. Şu tam omuz dikişinden tutturursanız her iki taraftan yaka kesinlikle dönmeyecektir. Ben tutturduktan sonra etek boyunu ayarlıyorum. Ve bu modelimizin dikim aşamalarını bitiriyorum. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar pensli, balon kollu ve koni etek kalıbıyla çalıştım. Abiye kalıbı bitti. Sayfamda fotoğraflarını paylaştım. Sayfamdan dilerseniz detaylıca bakabilirsiniz. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Hoşça kalın.